Hanımlar, beyler, sevgili dostlar, yepyeni bir indirim videosuyla karşınızdayım. Uzatılmış oyunlar yüzde yetmiş indirim fırsatları adı altında yeni indirimlerimiz mevcut. Şimdi öncelikle uzatılmış oyunlardan başlayacağız. Daha sonra sıcak fırsatlarda da bazı güncellemeler var. Onları da geçeceğiz. Onlarla da indirim videomuzu tamamlayacağız arkadaşlar. Şimdi uzatılmış oyunlardan başlıyoruz arkadaşlar. Call of Duty Black Ops Cold War e, Cross-Gen paketi. Hem PlayStation dört hem de PlayStation beş versiyonun içinde olduğu şu anda paket üç yüz otuz dört lira. yüzde elli indirim var arkadaşlar. Bunu çok büyük bir indirim olduğu için söylemiyorum. E, yüzde elli indirim var ama oyun zaten normalde de çok pahalı. E, sadece bana soranlar var abi, Call of Duty indirim gelecek mi gelecek mi diye. Çünkü online oynayan ya da işte e, multiplayer tarafına daha çok ağırlık veren kardeşlerimiz var. Onlar için hatırlatma yapıyorum. üç yüz otuz dört liraya düşmüş durumda. Yani e, ucuz da değil ama pahalı da değil. En azından Call of Duty için şu andaki şartlarda. Devam ediyoruz. Red Dead Redemption iki. Evet arkadaşlar, bu full sürümü. Online modu değil. Hem online var içinde hem de full hikaye modu ile birlikte tam sürüm versiyonu yüzde elli dokuz indirimde şu anda yüz doksan iki lira arkadaşlar. Bu da güzel bir indirim var. Ee, uzun süre oynama süresine sahip olduğu için gayet doyurucu bir paket. Gelelim Red Dead Online tarafına. Red Dead Online'da da arkadaşlar hikaye modu yok. E, genelde bazı arkadaşlarımız sadece online modunu tercih ediyor arkadaşlarıyla birlikte oynayabilmek için. Bu daha uygun versiyonu fiyat olarak da. doksan dört elliye düşmüş durumda şu anda. E, güzel de bir indirim. Evet, Grand Theft Auto beş Premium Edition. Premium Edition arkadaşlar yüzde elli sekiz indirimde şu anda yüz otuz üç lira. E, evet güzel bir indirim. Fiyatı da güzel. Ama arkadaşlar e, biliyorsunuz e, yeni nesilde de beklediğimiz yeni Grand Theft Auto bekliyoruz. G T A altı falan beklerken geçen gün e, Grand Theft Auto Trilogy adında işte geçtiğimiz haftalarda bir açıklama yapıldı. Yani eskiye dönük oyunların remastered'ı şeklinde. Arkadaşlar şunu da söylüyorum. Grand Theft Auto oynamaya, yani altı ne zaman gelecek diyorsunuz ya. Grand Theft Auto altı gelir mi? Arkadaşlar siz Grand Theft Auto beşi oynamaya devam ettiğiniz sürece altı gelmeyecek gibi görünüyor. Bunu bilginize, adamlar çünkü kazanmaya devam ediyor. Grand Theft Auto beş oynanmaya devam ettiği sürece Grand Theft Auto altı çok daha geç gelecektir. Bunu da hatırlatayım size. Hem öneri hem önermeme. <laughs> Şimdi Borderlands üç. Borderlands üç meşhur o kendi tarzıyla e, çok güzel bir oyundur arkadaşlar. First person. PlayStation dört ve beş versiyonunun her için ikisi içinde. Bu arada arkadaşlar hem P S dört hem P S beş diyorum ya. P S dört versiyonu indirip de P S beşte oynamaktan bahsetmiyorum. E, bu hem P S dört hem P S beş versiyonu her iki sürümde birbirinden tamamen bağımsız. Ya onu indiriyorsunuz ya da onu indiriyorsunuz ya da isterseniz ikisini de birden indirebiliyorsunuz P S beşin içine. İster P S dört versiyonu oynayın, ister P S beş versiyonu oynayın. Birbirlerinden bağımsızlar. Bunu bilin. yüz yirmi sekiz lira şu anda, yüz yetmiş iki indirim var.
Evet, The Witcher üç Wild Hunt Game of the Year Edition. Bunda The Witcher üç, e, yani Witcher üç içindeki çıkmış bütün D L C ve genişleme paketleri de dahil yüzde seksen indirime tekabül ediyor. kırk üç seksen arkadaşlar. Witcher zaten e, ayrı bir şey. Kardeşlerim, e, çok da oynanış süresi sunuyor. Şu kırk üç seksen bence gayet iyi. Oynamayan kardeşlerime duyurulur. Assassin's Creed Odyssey. Odyssey'nin Gold paketi bu da arkadaşlar. iki yüz lira. Şu anda yüz yetmiş indirim var. Bu arada kapakta yüz yetmiş yazıyordu ama yüzde yetmişten daha fazla da indirimler var. Bunlara da değineceğiz. Evet. Çok sevdiğim oyunlardan bir tanesidir. Fallout. Fallout e, serisinin dördüncüsü. En sevdiğim serilerden bir tanesi. Game of the Year Edition. Bunda da ekstra D L C'lerle birlikte geniş bir büyük bir paket var. Zaten oyunun kendisi de büyük. üç yüz kırk dokuz liraydı. Şu anda seksen yedi liraya düştü. Arkadaşlar yüzde yetmiş beş indirim demek bu. Bu da gayet güzel bir fiyat. Bu arada oyunu almadan önce arkadaşlar lütfen videolarına bakın. Çünkü ben eski bir oyuncu olduğum için ben sadece o grafiklere değer vermiyorum arkadaşlar. Oyunun içeriğine değer verdiğim için bazı kardeşlerimiz abi işte hani grafik falan diye takıntınız varsa arkadaşlar bazen çünkü öyle şey oluyor. Geri dönüşler oluyor. Abi işte aldım oyun çok güzel ama grafiklerini beğenmedim falan diye arkadaşlar. Her şey grafik değil. E, fun faktör denen eğlence faktörü de önemlidir. Ya da işte R P G öğelerinin e, serpilmesi ya da nasıl kullanıldığı önemli. Fallout dört bunlardan iyi bir örnek. Ama grafiksel olarak tabii ki e, günümüzdeki Next Gen dediğimiz grafikler ya da bir önceki geçtiğimiz dönemdeki konsolların son dönemlerine yakın grafiklere e, ne yazık ki tekabül etmiyor. O yüzden siz yine bir bakın almadan önce videoları izleyin. Grafikler ilginizi çekerse, hoşunuza giderse alabilirsiniz. Control Ultimate Edition. Bu da Control Ultimate Edition arkadaşlar. Ultimate Edition'ın hem PlayStation dört hem de PlayStation beş versiyonu. Birbirinden bağımsız versiyonları yüzde altmış indirimde şu anda yüz on üç lira. Evet. Outer World. Outer World'da Fallout dört gibi. Fallout dördün farklı bir e, formatı diyebiliriz. Farklı bir dünyasında geçen formatı diyebiliriz. Fallout dörde göre daha kısa bir yapısı var. Ben daha çabuk bitirmiştim. E, biraz daha uzun olmasını beklerdim ama çok kısa değil. Kısa dedim yani R P G oyuna göre e, biraz kısa geldi bana. Herhalde on beş yirmi saat oynamışımdır. E, yüz yirmi sekiz lira şu anda, yüzde altmış yedi indirimde arkadaşlar. Bu arada bu indirimler ayın yirmi sekizine kadar devam ediyor. Yani ay sonuna kadar. Sims, Sims dört Deluxe Party Edition. Bu da çok güzel bir indirim var. Arkadaşlar Sims sever kardeşlerim e, aklında tutsunlar. Zamanında çok oynuyordum ben de. Bayağı çok oynuyordum. Ee, özellikle şey zaman liseden sonraki yani böyle biraz daha gençlik yirmili yaşlarımda falan. Evet arkadaşlar altmış dört lira şu anda, altmış dört lira, e, yüzde yetmiş beş indirim var. Assassin's Creed Odyssey, e, pardon Assassin's Creed Origin Gold Edition. Origin'de e, Mısır temasında geçiyor. Birçok kişi sevmese de çok Mısır temasını. Çünkü çok yüksek binalar falan yapılar yoktu bu oyunda ama ben Mısır'da geçmesinden dolayı Mısır'da geçen konulu oyunları çok seviyorum. O yüzden bunu da çok sevmiştim. Bunu da Gold Edition ekstra D L C'ler birlikte yüzde yetmiş beş indirime tekabül ediyor ve seksen dokuz lira arkadaşlar. seksen dokuz liraya çok uzun bir oynanış sunuyor. Oynamadıysanız mutlaka oynayın.
Evet, Darksider üç. Darksider serisini zaten çok seviyorum. Darksider üçün e, yine arkadaşlar e, V I P Edition. Şöyle söyleyeyim, yüz on dokuz seksen lira, yüzde seksen indirim var. Zaten değerli bir oyun. E, yüz on dokuz lira aslında şöyle söyleyeyim. beş yüz doksan dokuz lira aslında e, pahalı arkadaşlar. Pahalı ama e, yüz on dokuz lira alınabilecek bir oyun. Öyle diyeyim. yüzde seksen e, indirimde şu anda. Bunu değerlendirebilirsiniz. Hitman yılın oyunu sürümü. Hitman arkadaşlar tekrar yeniden yapılmış Hitman remake'in, yani ilk Hitman'in Game of the Year Edition içinde her şey var arkadaşlar. O sezon bütün Season Pass'ler, işte zaten Hitman'ları az çok biliyorsunuz, işte New York, işte Nevada, işte Alaska, farklı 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 şehirlerde, ülkelerde işte sniper görevleri şudur budur. Hepsi içinde yüzde seksen indirimde seksen beş lira. Bu da güzel bir paket. Sizi bayağı oyalar. Ee, çok da değişik alternatif bitirme yolları var. O yüzden e, oyunu aldığınızda tek e, düze gitmiyorsunuz. Aynı zamanda mesela stealth gidebilirsiniz, aksiyonda gidebilirsiniz. Devamlı size sürekli oynanış sürüyor. Oyunu bitirseniz tekrar oynayabiliyorsunuz. O yüzden ben Hitman'leri seviyorum. Evet, Metro Redux. Metro Redux'tan standart Metro'nun, orijinal Metro serisinin birinci oyununun, yani Metro'nun Redux versiyonu. Redux'ta arkadaşlar elden geçmiş grafiklerinin ve sadece grafik olarak değil, aynı zamanda e, bazı oynanış mekaniklerinin de eklendi. İşte maskelerin takıldığında üzerindeki su tan-, tanecikleri, damlacıkları gibi böyle ekstra şeyler, bir sürü şeyler katmışlar. Metro Redux e, kırk üç seksen arkadaşlar şu anda yüzde seksen indirimde. Unravel Yarn paketi. Unravel Yarn paketinin içinde de kardeşlerim e, şu anda bir dakika, Unravel, yanlış olmasın. Yarn paketi, evet doğru hatırlıyorum. Unravel Yarn paketi arkadaşlar. Şu anda Unravel iki, yani Unravel iki sadece doksan dokuz lirayken Unravel bir ve iki otuz iki lira. Nasıl oluyor demeyin. E, çok da takmıyorum ben. Önemli olan fiyata bakın siz arkadaşlar. Yani zaten e, bilmiyorum çok yani saçma. Bu sıkça yapılıyor P S N üzerinde. Unravel iki doksan dokuz doksan yani yüz lirayken Unravel bir ve iki otuz iki lira, yüzde seksen indirim var. Çünkü burada indirim yok. Evet. Bunu da gözden geçirin. Şey gibi düşünün işte arkadaşlar. Little Nightmares oyunu seviyorsanız böyle iki boyutlu platform oynanışına sahip fakat üç boyutlu dizayn edilmiş. Çok güzel bir oyun. Castlevania Anniversary Edition. Evet, Castlevania'yı çok severim. Castlevania'yı ta çok eskiden beri severim arkadaşlar. PlayStation bir zamanından, Dreamcast zamanından Castlevania serisini çok severim. Bu da koleksiyon versiyonu. yüz yetmiş beş indirim var. kırk yedi yirmi beş. Evet, Just Cause dört eksiksiz sürüm. Just Cause dört için çıkmış bütün D L C'ler ve bütün içerikler içinde normalde beş yüz lira olan bu paket yüzde seksen indirimle doksan dokuz seksen. Ee, her ne kadar üç numarayı dörtten daha çok sevmiş olsam, gerçi iki numarayı da üçten daha çok sevmiştim ama e, yine de güzel bir paket. Bu fiyatı güzel bir paket. Uzun süre sizi oyalayacak, keyifle aksiyon yaptıracak bir paketlerden, oyunlardan bir tanesi arkadaşlar.
Şimdi Metro Last Light Redux. Bu da deminki Metro gibi Last Light'ın Redux'u. E, diğer oyunun Redux'u. Yani elden geçmiş, tekrar e, yapılanmış hali. yirmi sekiz seksen arkadaşlar. Acayip iyi fiyat. Acayip iyi fiyat. yüzde seksen indirim var. Dersiniz ki abi acaba nasıl oyun, hani grafikler, görseller nasıl diye kafanıza takılan şey olursa ücretsiz deneme sürümü şu anda var. İndirip bakabilirsiniz. Öyle bir, bir, bir buçuk level, böyle yarım saat, bir saate yakın bir oynanış sunuyor. Ücretsiz versiyonu deneyebilirsiniz. Çünkü bazı kardeşlerim soruyor işte normal PlayStation dörtte nasıl çalışır acaba? PlayStation dört Pro'da nasıl çalışır diye. PlayStation dördün normal versiyonunda arkadaşlar biraz e, hani frame düşmesi değil de otuzda çalışıyor diyelim ama zaten otuzda çalışacak ama böyle sanki böyle otuz, bazı patlamalarda falan aksiyon sahnelerde böyle yirmi beş otuz arasında oynuyor gibi dalgalanma hissetmiştim ben. Sonra ben Pro'da oynamıştım. Çünkü hani oğlumun makinesinde normal PlayStation dörtte oynamıştık. Orada çok sevmemiştim. Bir bakın arkadaşlar, demoda ücretsiz sürümünde hoşlanırsanız performansından normal PlayStation dört olan kardeşim de oynayabilir ama sizi uyarıyorum baştan. Bir deneyin. Evet, Persona beş Royal Deluxe Edition. Bunda da arkadaşlar güzel bir indirim var. Zaten genelde Persona beş J R P G, Japon R P G oyunlarının içinde çok tutulan bir oyun ve çok sevilen, aynı zamanda fiyatında çok düşmediği bir oyun. yüzde altmış indirimde iki yüz yedi lira. iki yüz yedi nokta doksan dokuz lira şu anda fiyatı var. E, Plus üyesiyseniz ekstra yüzde on daha indirim alıyorsunuz ve yüz elli beş liraya tekabül ediyor. Bakabilirsiniz. Wolfenstein iki The New Colossus. Wolfenstein serisini ben seri olarak seviyorum. Bu Deluxe Edition arkadaşlar. Wolfenstein e, doksanlı yıllarda Doom'dan daha önce. Yani aslında Wolfenstein şu ana kadarki bütün first person shooter'ların atası. Dedesinin dedesinin dedesi yani. Asıl bu oyunla başladı first person shooter. E, Wolfenstein, Doom, ardından Hexen, Heretic gibi geldi geçti. Wolfenstein iki arkadaşlar şu anda yüzde seksen indirimde elli bir seksen. Deluxe Edition ekstra D L C içeriklerde dahil. Evet, Red Faction Remars. Evet. Remastered bir espri yapmışlar. Red Faction Guerrilla Remastered. Remastered yani demiş. Tekrar Mars'a gidiş. elli bir seksen, yüzde seksen indirim var. Bu arkadaşlar aslında PlayStation üçteki oyun. Aynısı. Oyun aynı olarak. Ekstra bir şey yok. İçinde işte ekstraları falan var ama hani o zamanki dönemki ekstraları var. Orijinalde e, temel yapısı PlayStation üç oyunu. Fakat e, ben bunu aldım. Tekrar baştan bitirdim. <laughs> Çok da keyif aldım arkadaşlar. Red Faction Guerrilla Remastered. E, remake gibi özel bir grafiği yok ama akıcı şekilde, daha yüksek çözünürlük şekilde oynuyorsunuz. Eğer Red Faction seviyorsanız ve bilmeyen kardeşim için söylüyorum. Dünya ile etkileşim, yıkmak, etrafla, etrafı parçalamak. İşte isterseniz bir videosuna bakın. Ben sizin kafanızı çok fazla şişirmeyeyim şimdi. Red Faction Guerrilla Remastered elli bir seksen. Eskiye dönüş, nostalji yapmak isterseniz değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Evet, şimdi Gelelim sıcak fırsatlara. Sıcak fırsatlara baktığımızda sıcak fırsatlara bir önceki haftaya göre bazı güncellemeler mevcut. O güncellemelerden değineceğim şimdi. Uncharted Kayıp Miras arkadaşlar. seksen dokuz elli şu anda yüzde elli indirim var. PlayStation dört versiyonu bu. Zaten beş henüz çıkmadı. Biliyorsunuz duyuruldu ama onlar henüz o, o paket değil yani. Kafanız karışmasın. Uncharted Kayıp Miras seksen dokuz elli oynamayan kardeşlerim için seksen dokuz lira. Çok güzel. Kaçırılmayacak. Bulunmaz nimet. The Witcher üç. Witcher üç. Arkadaşlar biliyorsunuz demin e, Game of the Year Edition'dan bahsetmiştim. Bu standart versiyonu. Hani dersiniz ki abi ben ana hikaye oynayayım, D L C'lerle falan işim olmaz diyorsanız daha uygun fiyata yirmi altı seksene yüzde seksen indirimde Witcher üç sahibi olabilirsiniz arkadaşlar. Evet, Uncharted dört. Bir Hırsızın Sonu dijital sürüm. Bu da arkadaşlar şu anda yüzde elli indirimle yetmiş iki lira. Bu da çok güzel bir fırsat. Yani en azından exclusive oyun alma, oynamamış, bu oyunları oynamamış kardeşlerim için bulunmaz nimet. Çünkü bazı kardeşlerimiz şu andaki yüksek P C fiyatlarından dolayı ne yazık ki, e, yani ne yazık ki yüksek fiyatlardan dolayı PlayStation tarafına geçiyorlar. PlayStation'da da oyun tara-, oyun fiyatları gerçekten çok yüksek. O yüzden böyle fırsatları kaçırmamak gerekir. Yeni PlayStation sahibi olmuş kardeşlerimin kesinlikle oynaması gereken oyunlardan bir tanesidir Uncharted dört. Evet. Hello Neighbor. Bu da güzel mini minnacık bir oyundur. Mini minnacık derken çok da minik değildir. Ama hani, e, büyük yapım değildir. Ama çok sevilen bir yapımdır arkadaşlar. yüzde yetmiş beş indirim var. Güzel indirim var. otuz üç elli. Evet, Sniper Elite dört Sniper serisinin sonuncusu. Sniper Elite şu anda yüzde doksan indirim var. Harika bir indirim. E, değecek bir oyun. elli dokuz doksan. Her ne kadar karakter işte bizim beklediğimiz ya da exclusive oyunlarda gördüğümüz gibi animasyonlar çok yüksek gelişmiş bir yapıya sahip değil. Fakat e, shooting yani vuruş hissiyatı, vurma, sniper olayı çok keyifli. İşte bullet cam dediğimiz mermi giderken slow motion olması falan, bunlar harika olmuş. Gerçekten ben çok beğendim arkadaşlar bunu. Şimdi yani yüzde doksan indirimle elli dokuz lira hiçbir şey değil. Sniper'dan devam ediyoruz. Sniper oyunlarını sevdiğim için bugün öyle gözlerime takılmış. Gerçi yani indirim de var. Yapacak da bir şey yok. yüzde yetmiş beş indirimde kırk dört lira arkadaşlar. Sniper Ghost Warrior e, Contract biliyorsunuz ikincisi çıkmıştı. Geçen gün ilk bakışta çekmiştim kanalıma. E, güzel. E, bu birincisi de güzeldi. Daha önceki Ghost Warrior'lar, Sniper Ghost Warrior'lar oynanacak gibi değildi benim için. Ben oynamamıştım. Sniper, ilk defa Sniper e, Contract serisiyle ben sevmeye başladım bu seriyi. Güzel olmuş. kırk dört yetmiş beş eğer oynamadıysanız mutlaka oynayın arkadaşlar. Sniper oyunları seviyorsanız, o tarz oyunları seviyorsanız. Gizlilik teması da var.
Titanfall iki. Titanfall ilk biliyorsunuz, Titanfall sadece online'dı. Single hikaye modu yoktu arkadaşlar. İkinci oyunla birlikte hikaye modu da geldi ve çok da güzel bir hikaye modu geldi. Yapımcıları eski e, Call of Duty yapımcılarının Activision'a ayrılan grup tarafından yapıldı. Şu anda seksen yedi altmış arkadaşlar, yüz altmış indirim var. E, bunun yanında şunu belirtmek istiyorum. E A Play'iniz varsa, üyeliğiniz varsa e, Titanfall E A Play'in içinde dahil, yani ücretsiz olarak e, oynayabiliyorsunuz. Eğer oyunla ilgili nasıl bir yapısı var, nasıl oynanıyor derseniz o zaman ücretsiz deneme sürümü var. Onu da deneyebilirsiniz ama e, sadece Call of Duty'nin işte şey tarzı, robotik tarzı diyebiliriz. Gerçekten o kadar akıcı bir oyun. Ben çok sevdiğim bir seridir. Özellikle pilotla e, B T'nin yani bu robotun arasındaki gerçekten duygusal bağ var. <laughs> Duygusal bağ var. İlginçti. Güzel bir iletişimleri var. Denir, denemek isteyebilirsiniz arkadaşlar eğer oynamadıysanız. Evet, Infamous First Light. Infamous First Light'ta bayağıdır indirim yoktu. Second Son'a falan indirimler geldi ama First Light yok arkadaşlar. Bayağıdır yoktu. Hemen görünce çok fazla indirim olmasa da fiyatının uygun olmasından dolayı ve değerli güzel bir oyun olmasından dolayı hemen size önermek istedim. seksen altı lira şu anda. yüzde kırk indirim var. First Light arkadaşlar Infamous Second Son'ın aslında D L C paketidir. Ama D L C paketi derken oyun kendisi varken First Light yani Second Son'ın içinde bir D L C değildir. Standalone olarak yani ayrı olarak satıldı. Aynı şehirde geçiyor ama farklı bazı haritalarda değişiklikler de var. Bu sefer kadın bir karakteri kullanıyoruz. Daha farklı özellikleri. Sıfırdan karakteri geliştirerek ilerliyorsunuz. Çok büyük bir yapım değil. Yani büyük derken teknik anlamda büyük bir yapım ama e, oyunun büyüklük, uzunluk anlamında saat oyun, oynama saati olarak çok fazla uzun bir saat, e, oyun değil ama seksen altı liraya değecek bir yapım. Evet. Deus Ex Mankind Divided. Deus Ex'in en sevdiğim e, rakamlarından bir tanesi Mankind Divided. Çok severim. Ee, özellikle Cyberpunk evreninde geçiyor. Cyberpunk oyunun fiyasko olmasından sonra e, bu oyun yine de çok yeni olmasa da sevilen bir seri. Şu anda yüzde seksen beş indirim var. yirmi lira arkadaşlar. Eğer R P G, R P G ve hem aksiyon, bazı yerlerde first person ama yeri geliyor cover aldığınızda third person'a çıkan başarılı bir yapımdır. Bunu da bakabilirsiniz eğer karakter falan geliştirmeyi, lootlamayı seviyorsanız ama biraz İngilizce ister arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Bol bol diyalog var çünkü. Evet, Trine dört. The Nightmare Princess. Trine serisine bayılırım arkadaşlar. Trine'ı çok seviyorum. bir iki üç öncesinde de hepsini oynamıştım. Çok seviyorum. Üç ana karakter üzerinde biri işte büyücü, bir tanesi okçu, bir tanesi de şövalye olan. Üç karakterle ilerliyorsunuz ama üç karakteri birden götürüyorsunuz. Bir platform oyunudur. Platform yolunu bitirene kadar da önünüze birçok puzzle çıkar. Puzzle'ları bitirmeye çalışırsınız. Üç karakteri nasıl kullanıyorsunuz? İşte basarak farklı farklı karakterlere geçiş yaparak ilerlersiniz arkadaşlar. Videosunu izleyebilirsiniz. Normalde gerçekten çok değerli bir oyun. üç yüz kırk dokuz lira. Grafikleri de çok hoş. Şu anda yüz seksen yedi lira arkadaşlar. Ama ülkemizde biliyorsunuz puzzle oyunları çok tutmadığı için fiyatlar da böyle aşağı down oluyor.
Evet, City Skylines. Bu da PlayStation dört Edition'ı. E, bunu da benim takipçilerim de çok istiyor. Yakında arkadaşlar bununla ilgili bir seri de gelecek. Hatta işte Konsolog City yapacağız. Hatta ne demiştik? E, Helva City demiştik. Helva City demiştik galiba. E, bizim takipçiler helva yemeği çok seviyorlar. Onunla ilgili böyle bir bölüm yapalım demiştik. Bununla ilgili bir seri de gelecek. City Skylines şu anda arkadaşlar altmış dokuz seksen, yüzde seksen indirim var. Ee, bakalım. Bu arada canlı yayınları da bekleriz arkadaşlar. Ee, abone olmayan kardeşlerim abone olursa, takip olursa çok mutlu olurum. Çok sevinirim. Bana destek vermek için olursanız. Aynı zamanda canlı yayına gelirseniz bu City Skyline'ı yaparken belli belli işte abonelerime de belli parsel, parsel arsa vereceğim. Evler yapacağız. Bakalım. Ama önce şu oyun dönemini geçirmemiz lazım. Çok sık oyunlar çıkıyor şu sıralar arkadaşlar. üç dört koldan seri yapıyoruz. Evet, Adrift. Adrift'te yine bir astronotun bakış açısından ama first person bakış açısından oynadığımız bir oyun. Aslında güzel bir oyundu. Ama çıktığı zaman da bu oyunda ne oldu bilmiyorum arkadaşlar. Çıkış zamanında kötü zamandan mı geldi? Başka oyunlar mı geldi? Ama sanırım sezon sonu gibi bir zamandı. Ee, şöyle söyleyeyim. Aslında fena bir oyun değil. Ama e, çok tutmadı. yirmi sekiz seksen, yüzde seksen indirimle bakılabilir. Videolarını izleyin arkadaşlar. İlginizi çekerse. Evet. The Valley. Bu oyunu da ben sevdim. Bu oyunda arkadaşlar bir aslında e, platform ama first person bir platform. İlerlemeli. İşte zıplayıp hopladınız. İlerleme kaydettiğiniz bu oyun. E, akıcı da bu oyun. Bunu da sevdim. E, yirmi bir seksen arkadaşlar. yüzde seksen indirimle. Bu da yurt dışında sevildi ama bizim Türkiye'de çok sevilmedi. Bizim çünkü biliyorsunuz Türkiye'de ücretsiz oyunlar, P U B G oyunlar. Ee, işte biraz daha rekabetçi. P U B G ve P U B G. <laughs> Evet arkadaşlar. Yani pek bazı sebeplerden dolayı, ülkemizin hani oyun tarzından dolayı, çünkü çoğunlukla oyun tarzı diyeyim. Genelleme yapmayayım ama birçok oyunu kaçırıyoruz arkadaşlar. Çok güzel, çok değerli oyunlar var. Bir şeyden daha kaçırıyoruz. Hazır konu konuyu açmışken arkadaşlar neredeyse indirim videomuzun sonuna geldim. Onu da söylemek istiyorum. Şöyle bir şey var. Oyunculuk olarak Türkiye'de arkadaşlar çok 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 önyargılıyız. Çok önyargılıyız. En ufak bir olumsuz şey olduğunda ya da işte en ufak bir puan gördüğünüzde yurt dışındaki sitelerde de işte o ismini söylemeyeceğim şimdi. Reklamını yapmak, yapmayayım onların. Çok büyük siteler de olsalar arkadaşlar puana bakıyorsunuz. Hop yedi olmuş patladı. Yok işte altı olmuş patladı. Arkadaşlar öyle bir şey yok. E, bir oyunu hemen bu kadar e, işte biz eski oyuncular olduğumuz için artık ben artık e, arkadaşlar kaçıncı yılıma girdim oyunda? kırk üç yaşındayım. Yani biraz bakmak lazım arkadaşlar. Adama işte o meşhur I G N örnek diyorum. altı puan vermiş değil mi? O oyun patladı. Patlamadı arkadaşlar. Bir okuyun bakın neden altı vermiş. Hani en azından ya da e, biraz şans tanıyın oyunlara. Çünkü bunlar emeklerle yapılan oyunlar. altı oyun altı puan veriyor ama üç puan kırmış ya da dört puan kırmış, dokuz olamamış. Fakat orada mesela siz belki oyun hikaye modunu oynayacaksınız. Online tarafıyla ilgili sorunlar ya da bağlantı sorunu yaşamış. Adam sinirlenmiş. Onu da altta yazıyor zaten minus bölümünde. Hani neden e, düşük puan verdiği konusunda. İşte bunu bazı arkadaşlar okumadan hemen e, ön yargı yapıyor. Bunlardan bir tanesi Days Gone'dır. Days Gone'ın bazen çıktığında teknik sorunlar olmasından dolayı arkadaşlar e, oyunu harcadılar. Bizim Türkiye'de editörler de hiçbir şey dinlemeden astılar, kestiler oyunu. Başarılı bir yapımdır. Days Gone'u da aklınızda bulundurun arkadaşlar ama e, bir daha indirimde geldiğinde size onu yine önereceğim. Need for Speed Ultimate Bundle yüz kırk üç lira şu anda. E, bu şimdi şöyle bir şey var arkadaşlar. Need for Speed çok soruyorlar ya. Bana sor ne zaman indirim gelecek gelecek diye. Ben ondan söylüyorum. Aslında bu bir önerme ama önermeme de aynı zamanda. Yani Need for Speed Ultimate Bundle yüz kırk üç lira, evet şu anda alınır, alınabilecek fiyatta ama yüzde seksen beş indirim diyor ya, aslında yüzde seksen beş indirim sayılmaz o. Çünkü neden biliyor musunuz? yüzde seksen beş indirim sayılabilmesi için bu oyunun fiyatı dokuz yüz elli dokuz liradan düşüyor arkadaşlar, yüz kırk üç lira. Bir oyun dokuz yüz elli dokuz lira eder mi ya? Ve Need for Speed'den bahsediyoruz arkadaşlar. Yani yanlış anlamayın, bir şey Gran Turismo değil, bir şey değil yani. Yani bin lira, bin lira. Gerçi ben bunu zaten her zaman daha önce de söylemiştim. Oyunlar artık dört rakam olacak. Arkadaşlar ben bu arada çok konuştum galiba. Evet şimdi kardeşlerim bu şeyimizi de bitirdik. Genel fırsatlara da bir bakış yaptık. Lütfen kardeşlerim bana destek olmak için bildirimleri açmayı, beğeni butonuna basmayı ki bu bizim videomuzu ön tarafa çıkartıyor. E, destek olup kanalımızı desteklemenizi bekliyorum arkadaşlar. Bunun yanında videonun hemen altında açıklamada arkadaşlar canlı yayın linkleri var. Pazartesi, çarşamba, cuma, cumartesi günleri bana katılabilirsiniz. Genelde cuma, cumartesi online multiplayer oynuyoruz takipçilerle. Diğer günler aktif sohbet, muhabbet yapıyoruz. Ee, yakında YouTube'da da canlı yayın yapışacak. Öğrenci arkadaşlarımızın da ve çalışan insan, e, oyuncu kardeşimize düşündüğümüz için e, özellikle pazar günü olarak başlamayı düşünüyorum ilk etapta. YouTube'da canlı yayında. Hem tanışmak hem de muhabbetler için. Evet kardeşlerim, kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki bölümde, bir sonraki e, hem serilerde hem de haberlerde görüşmek üzere. E, ayrıca arkadaşlar yine hemen alttaki açıklamalarda sosyal medya var. Beni Instagram'dan da e, diğer sosyal medya, istediğiniz sosyal medyadan da takip edebilirsiniz. Herkese iyi günler, iyi oyunlar diliyorum.